Neşeli dostlar yaşar neşeli tarlamızda. Güneşin tadını çıkarırlar, oynarlar doya doya. Hayatı severler, sağlıklı beslenirler, iyi kalpli ve sevecendirler. Haydi durmayın siz de, bizimle birlikte sağlıklı beslenin.
Çiğ sebzeler.
<gasps> Aksiliğe bak, ezdim. Paulette! Hu hu, merhaba.
Bana yardım etmeye mi geldin?
Yok canım, ne yardımı? Yürüyüşe çıkmıştım.
Ah.
Oh. Ha. Hmm. Oh. Ha. Hmm.
Sen aklını mı kaçırdın? Havuçlarımı mı çalıyorsun?
Çalmak da ne demek? Ben hırsız değilim. Bak darıldım şimdi.
O zaman havuçlarımla ne yapıyorsun?
İçlerindeki vitamine bakıyorum.
Ah! Oh, zavallı havuçlarım, şu hale bak. Oh. Benim sebzelerimde yabancı madde olmaz.
Ama bu sebze değil ki Paulette. Sadece havuç. Duydun mu? Havuç.
Çiğ havuç da bir sebzedir. Ve benim sebzelerimde yabancı madde bulunmaz, anladın mı?
Bak gördün mü? Yine başladın. Sürekli hatamı arıyorsun. Ben sana kötü bir şey söylemiyorum ki.
Neyse ne, benim sebzelerimde yabancı madde olmaz.
Ama vitamin yabancı madde değildir ki Paulette. Vitamin faydalı bir şeydir. Bak yazıyor. Bu bir vitamin listesi. Vitamin sana sağlık ve kuvvet verir. Sebzelerde, meyvelerde ve tahıllarda çok bulunur.
Bu vitamin dediğin şey tam olarak nedir yani?
A, B, C, D diye sıralanır ve her birinin birbirinden farklı özellikleri ve faydaları vardır.
Neşeli kanalı açalım, sorularımızın cevaplarını bulalım.
İyi ama bu vitaminler nerede Harriet? Ben neden hiçbirini göremiyorum?
Vitaminleri göremezsin çünkü sebzelerin içindedir.
Ah, beni kandırıyorsun değil mi? Vitamin diye bir şey yok.
Ah, alo, Rafael, merhaba. Beni duyuyor musun?
Duyuyorum Harriet, gayet iyi duyuyorum.
Bize vitaminleri anlatır mısın?
Neleri?
Vitaminleri.
Aa, vitamin. Peki.
Merhaba doktor hanım.
Merhaba.
Bana vitaminleri gösterir misiniz?
Vitaminler çok küçüktür, onları göremeyiz.
Peki neye yararlar?
Bol bol enerji ve kuvvet verirler.
Yani yememiz gerekir.
Evet, hem de her gün.
Peki nelerde bulunurlar?
A vitamini havuçta bol bulunur. Tabii kayısıda da. B vitamini en fazla muzda vardır. C vitamini de daha ziyade portakalda bulunur ve ananasta.
Benim marulumda da vitamin var mıdır peki?
Marulda da vitamin vardır ama bunda pek kalmamış.
Neden?
Çünkü tazeliğini yitirmiş.
Alo Harriet, benden bu kadar. Ben taze marul almaya gidiyorum.
Bu vitaminler her neredeyse hala göremiyorum.
Olsun, üzülme. Sen göremesen de yediğin içtiğin pek çok şeyde vitamin var. Dikkatle izle, güzel bir tarif geliyor.
Merhaba, şimdi sizlerle birlikte bol vitaminli bir içecek yapacağız. Evet, 3-4 tane domates, bir kereviz, bir salatalık, bolca kuru soğan ve birkaç damla da zeytinyağı ve şimdi... Evet, karıştırıyoruz. İşte hazır. Afiyet olsun.
Neşeli dostlar yaşar neşeli tarlamızda. Güneşin tadını çıkarırlar, oynarlar doya doya. Hayatı severler, sağlıklı beslenirler. İstemeden de olsa bazen başları derde girer. Yürürler, koşarlar, durmadan konuşurlar. Ne yapar ne eder, bir yolunu bulurlar. İyi kalpli, sevecen iki dostturlar. Haydi durmayın siz de, bizimle birlikte sağlıklı beslenin.